Herkese merhaba arkadaşlar. Tempra Tipo'nun dijital göstergesi. Göstergemizde şöyle bir problem var. Kontağı açtığım anda hararet göstergesi üçe geliyor arkadaşlar. Yani kademe kademe bir, iki, üç oluyor. Orada kalıyor. Hiç yükselmiyor da, düşmüyor da. Bununla ilgili kondansatörleri değiştirdim. Buradakilerini de değiştirdim. Sonra yeniden söktüm. Şu an buradakiler de eksik. Ee, sonrasında bir arkadaşım dedi. Şu transistör arkadaşlar, şuradaki, yani hararetle ilgili şu ikisi değiştirirseniz problem normalde gider. Geçen de bir arkadaşa yardımcı olmuştum. Değiştirdik, problemi çözüldü. Bunu da değiştirdim. Problem çözülmedi. Sonrasında dediler şu transistör galiba, yanlış söylüyorsam kusuruma bakmayın. Bunu da değiştirdim arkadaşlar. Problem yine aynı, çözülmedi. Sizin bildiğiniz bir şey varsa lütfen alta yorum yapın. Isı şununla falan alakası yok arkadaşlar. Göstergeyi direkt evde de bağladığım zaman, yani diğer videomda gösterge evde nasıl çalıştırılır göstermiştim. Bağladığım zaman da direkt hararet göstergesi kademe kademe olarak bir, iki, üç oluyor. Yani üç çizgi oluyor. O şekilde kalıyor. Bilen varsa yoruma yazsın lütfen.